Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, Temmuz ayı açılımı yapacağım boğa burçları için. Yükseleni ve ay burcu boğa olan arkadaşlarımız da izlesinler, dinlesinler lütfen. Şöyle bir bakalım, öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Evet. Şöyle bir fincanın içerisini görebildiğiniz kadar. Evet. Şurada görüyor musunuz arkadaşlar? Bir köpeği seviyorsunuz. Köpek patilerini ön ayaklarını uzatmış, şöyle bir arka ayakları üzerinde durmuş. Bir dosta ihtiyaç var. Bir eski dostla karşılaşmak. Böyle bir durum yaşanabilir. Evet. Burada isminde E harfi olan birinden çok büyük bir destek geliyor. Hadi bakalım sevgili boğalar. Sizin için öngörülerimi söyleyeceğim. Evet. Birilerinin tartışmasının tam ortasına düşebilirsiniz. İki kişi birbiriyle tartışıyorlar. Hangi taraftan olabilirim, hangisinden yana olabilirim diye böyle bir afallamış kalmışsınız ortada. Ne yapacağınızı bilememek gibi. Bugünlerde birilerini yanlış anlıyor. Alınganlığınız üzerinizde herhalde. Yanlış anlıyor ve üzülüyorsunuz. Gereksiz yere sevgili boğalar. Evet, bir telefonunuzu bekleyen birisi var. Neden beni aramıyor diye üzülen birileri var zannedersem. Size karşı bir kırgınlığı da olabilir. Neden aramıyorsun, sormuyorsun gibi sitem yapabilir sevgili boğalar. Evet. Elinizden bir miktar paranın gideceği, hem de hemen hemen böyle çabucak ivedi bir şekilde yola koymanız, ödeme yapmanız gereken bir yer mi var ki böyle bir paranın gidişi var evden. Gelsin ve gitsin. Önemli olan gelsin. Bu bir akış olsun evinize. Burada inşallah arkadaşlar 5, 2, 0, 2, 5 formülünü kullanıyorsunuz. Sayı sekanslarından yararlanıyoruz. Bunu mutlaka cüzdanımıza yazıp koyuyoruz. 5, 2, 0, 2, 5 sevgili dostlarım. Mutlaka bunu yazıyorsunuz. Ve şöyle söyleyeyim. Birilerine söylemek isteyip de söyleyemediğiniz bir şeyler mi var ki boğazınız düğüm düğüm olmuş arkadaşlar. Bir şey mi talep edeceksiniz? Bir şey mi isteyeceksiniz? Sizi frenleyen bir şeyler mi var? Belki nasıl diyeyim?
Kırılmamak adına ya da kırmamak adına bazı şeyleri yutuyorsunuz galiba. Yutmanız sizin hayrınıza tabii ki ama yine de fikrinizi söyleyip karşı tarafın tepkisini ölçmeniz lazım diye düşünüyorum. Devlet kapısında olan bir mahkeme gibi ya da bir icra gibi ya da şöyle söyleyeyim, mahkeme sonucu erteleniyordur. Devamlı ertelenen bir mahkeme ya da ertelediğiniz bir devlet işiniz varsa bu işinizle de alakalı çok önemli gelişmeler olacak. Artık sonuca gitmeli. Fazla uzatmanın bir anlamı yok diye düşünüyorum. Evet, bir sürü 8 rakamı çıkmış sonsuza dek. Bazı şeyler sonsuza dek sürsün diye mücadele veriyorsunuz. Fakat bir zorluk yaşıyorsunuz. Hiç böyle hayatınızda her şey sonsuza dek belki devam etmedi. Belki kırılmalar yaşadınız, belki ayrılıklar yaşadınız. Belki çocukluğunuzdan travmalar var. Böyle problemleriniz var ise merak etmeyin arkadaşlar. Kaygı neden? Kaygıyı bırakalım ve şöyle söyleyeyim. Negatif cümleler çok kuruyorsunuz bu ara. Rica ediyorum sevgili boğalar, negatif cümleleri hayatımızdan çıkarıyoruz. İsminde A ve C harfi, Can'ın C'si, Ankara'nın A'sı ve Kemal'in K'si var arkadaşlar. Bu harflerde olan bir kişiyle de ortak bir işler yapabilirsiniz. Bir anlaşma yapabilirsiniz ve bugünlerde de aileye ihtiyaç duyabilirsiniz arkadaşlar. Aileye fevri çıkışlar yapmayın. Ailenize karşı böyle bir tepkili davranışlarda bulunmayın. Burada bir ailenin bütünlüğü, aileyle alakalı bir problem var ise bunun da çözümüne gidileceğini gösteriyor. Burada ayı çıkmış, çok af buyurun ama devlet adamıdır. Güçlü bir devlet adamı, bürokrat, siyasetle ilgilenen böyle bir kişiden destek alınacağını gösteriyor. O konuyla alakalı hani kafada bir niyet vardır. O niyetle alakalı, cümleyi kuramadım çok pardon. O konuyla alakalı kıymetli bir kişiden destek alınacağı, fikir alınacağı, belki size bir yol gösterecek, elinizden tutacak devlet adamını gösteriyor. Ve burada bir ampul var arkadaşlar. Şöyle gösterebileceğim mi acaba? Evet. Şurada bakın, parmağımın altında. Yanan bir ampul var burada. Birdenbire Sürpriz denir buna. Ancak sürpriz olarak söyleyebiliyorum. Birdenbire aklınızda uyanacak bir fikirle yeni işlere atılabilirsiniz. Neden ben yapmıyorum? Neden ben başaramam mı? Beceremem mi? Gibi gibi cümleler kurabilirsiniz ve birdenbire ortaklı bir iş yapabilirsiniz. Şöyle bir kenetlenebilirsiniz. Belki bakın bu işi ailece yapabilirsiniz. Belki de çok çok samimi olduğunuz bir dostunuzla, güvendiğiniz bir dostunuzla yapabilirsiniz. Onu gösteriyor. Ve özellikle isminde E harfi olan bir kişi sizi uçuracak diyelim. Yani kanatlarınızı açmanıza vesile olacak, sebep olacak, bir destek olacak size. İnşallah güçlü kuvvetli bir bey, yakınlarınızdan biri olarak gözüküyor. Baba gibi, dayı gibi, amca gibi, dede gibi, artık ne derseniz deyin ama arkanızda güçlü bir beyden bahsediyor. İnşallah arkadaşlar birbirinize destek olun sevgili boğalar. Ve burada at şahlanmış, muradınıza ereceksiniz. Ve bir tulumba çıkmış. Tulumbadan öyle bir su akıyor ki arkadaşlar, ta evinizin tepesinden aşağıya hatta güzel bir nasibinizin oluk oluk yağacağı, çünkü çok durgun bir dönemden çıkıyorsunuz zannedersem. Dört gözle böyle bekliyorsunuz. Kalbi boş olan boğalar için de şunu söyleyeyim. Yakın bir zamanda hayatınıza girecek biriyle ciddi anlamda ileriye dönük, ileriye doğru uzun soluklu bir arkadaşlık, bir sevgi, bir muhabbet yaşayabilirsiniz. Ve bir eşyanın taşınma olayı ve yerleşme. Sevineceksiniz. İnşallah arkadaşlar Rabbim kimseyi yuvasız koymasın. Herkesin kendine ait yuvası olsun. Ve burada 5 rakamı sizin uğurlu sayınız. 5 gün, 5 hafta sonra ya da ayın 15'i 25'i gibi diyelim. Çok sürpriz bir olay yaşayacaksınız ki çok takıldığınız bir konu, ötelediğiniz, ertelediğiniz konuların birdenbire gündeme böyle bomba gibi düşmesi, o konuyla ilgilenecek ve çözüme ulaştıracaksınız. Koşar adım bir yerlere koşuyorsunuz, birilerinden bir haber mi alacaksınız, onlara mı yetişeceksiniz? Karşı tarafınızda birileri var, kalabalık bir topluluk, oraya yetişmek gibi koşa koşa gidiyorsunuz sevgili dostlarım. Şöyle bir de tabağınıza bakayım sevgili boğalar. Sonrasında melek kartlarımız ve klasik kartlarımızla devam edeceğiz. Devam edeceğim sizler için. Arkadaşlar gecenin birinde çekiyorum. Sizlere ulaşmaya çalışıyorum. Lütfen siz de kanalımı takip etmeyi unutmayın. Evet.
Tepenizde gezdirdiğiniz bir insanı birdenbire yere bırakıyorsunuz arkadaşlar. Çok değer verip verip birden bırakmak da kötü bir durum olsa gerek. Ve tepenizde gezdirdiğiniz insan yere düşüyor. Artık sana değer vermeyeceğim, hak etmiyorsun der gibi böyle birdenbire bir yere düşüyor arkadaşlar. Onu gösteriyor. Bir de uzun bir araç üzerinde uzun bir yolculuk var burada. Bir yolculuğa gidilecek. 3 parça halinde eve girecek bir eşya var arkadaşlar. Eşya mı yeniliyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Bilemeyeceğim. Ve şöyle göstermek istiyorum. Görebildiğiniz kadar. Evet. Şöyle bir saniye. Evet. Evet arkadaşlar, burada arı var arkadaşlar. Arı. Ağzınızın tatlanacağı olaylar yaşayacaksınız. Bir de bazı kişilerin söylemleri canınızı acıtabilir. Belki yargısız infaz yapıyor olabilirler sevgili boğalar. Hani sizin içinizi tabii ki kendiniz bileceksiniz. Karşı taraf müneccim değil, bilemez. Bunun için fikirlerinizi beyan ederken içinize atmayın. Söylemek istediklerinizi söyleyin diye düşünüyorum. Çünkü canınızı acıtan olayların üstünü kapatıyorsunuz. Bunların patlaması çok sert oluyor. Ve burada birilerinin de sözleriyle canınızı acıttığını gösteriyor. Böyle arı gibi sokuyorlar. Lafı sonra söylememiş gibi kenara çekilip her şey süt limanmış gibi tavır ve davranış sergiliyorlar. Bu da iyi bir durum değil tabii ki. Ve burada bir zarfın geleceğini gösteriyor. Önemli bir zarf. Sizin için çok çok önemli bir zarf, kağıt gelecek arkadaşlar. Ve burada da dediğim gibi yine aynı burada çıktı. Bir köpek var, oturmuş hanenizin ortasına. Bu da geçmişte yaşadığınız bir arkadaşlığınız, belki unuttunuz, belki çok özlem duyuyorsunuz. Bir dostunuzla karşılaşacağınızı gösteriyor. İnşallah güzel dostlar girsin hayatınıza. Evet sevgili boğalar. Şimdi bir de tarot açılımı yapmak istiyorum sizin için. Evet. Boğalar hep para bekliyor. İnşallah beklenen o para gelecek. Artık gömüm bulacaksınız arkadaşlar. Piyangodan mı çıkacak ya da bir toplu bir paranın gelişi var. Çünkü az bir para değil bu. Onu gösteriyor. Ve bu parayı aldıktan sonra yaptığım hataları yapmayacağım diyorsunuz. Temkinliyim artık. Kararlıyım ben. Onu güzel değerlendireceğim diyorsunuz. Aman kimselere kaptırmayın inşallah.
Ve burada ısrarla para, para, para. Boğalar, size ne oluyor bugün? Ve burada yaşlı bir adamın bir vefati, çok yaşlı bir adamdan bahsediyor ve ondan kalacak miraslar, miras, para, onun gelişini gösteriyor. Ve burada iki arkadaşınız var yanınızda, çok samimi olduğunuz, bir kutlama yapacaksınız. Belki bir işiniz yok, işe gireceksiniz. Belki kendinize bir iş yeri açacaksınız. Hayırlı demeyelim, ben hayırlı kelimesini kullanmıyorum. Güzel ve iyi işlere imza atacaksınız inşallah sevgili dostlarım. Şimdi beni eleştirmeyin sakın. Ben söylemiyorum. Otoriteler söylüyor. Bir şeyin hayırlısı olsun diye dua edilmez. Hayır kelimesi negatiflik oluşturur. O yüzden her şeyin güzelini ve iyisini istiyoruz. Ve çok yaralar almışsınız ve 10 yıldır bir borcun altına mı girdiniz? Bir sıkıntının içine mi girdiniz? Ne oldu ki? Neler yaşadınız ki? Ben zaten çoktan öldüm diyorsunuz ve artık son karanlığı yaşıyorsunuz. Ayağa kalkma zamanı gelmiş. Kendiniz bir şeylerin üstesinden gelebilirsiniz. 3 kişi devamlı sizi yargılıyor, sorguluyor, yargısız infaz yapıyor. Buz gibisiniz insanlara karşı. Lütfen hayatımda olmayın der gibisiniz. Ve burada fazla değer verdiğiniz, karşı tarafa fazla değer veriyorum. Galiba fazla değer verince kendini bir şey zannediyor gibi de kendinizi sonra yargılıyorsunuz, eleştiriyorsunuz. Burada ayağınızın biri suda biri karada olması bozulan dengelerin şöyle bir düzene girmesini gösterir. Duygularınızı frenleyemiyorsunuz. Ya evettir ya hayırdır. İkisinin ortasında olunca tabii ki karşı taraftaki insan tavrınızı algılayamıyor galiba. Ve burada başınıza gelecek bir olayla birlikte kanatlarınız açılmış melek gibi uçuyorsunuz inşallah sevgili dostlarım. Ve burada level atlayacaksınız İnşallah. Yaprak dökümü gibi belki hayatınızdan insanları çıkarıyorsunuz. Sıkıntılar var olabilir. Fakat duygularınız da körelmiş olabilir. Burada örneğin memursanız kıdem almak gibi, terfi etmek gibi diyelim. Ya da işiniz yoktur, ne yapacağım, ne edeceğim diyorsunuz, bir işe girmekten bahseder. Ve burada büyük başarılara imza atılacağını gösterir. Bir de üniformalı bir kişiyle evlenmek, onu da gösterir. Üniforma kullanan bir meslek grubunu düşünün. Asker, polis gibi bir doktor da bir tıpçı da forma giyiyor en azından. Onlar da evet özel kıyafetleri var.
Ve burada sevecek ve sevileceksiniz ya da seviyor ve seviliyorsunuz eğer bir ilişkiniz, evliliğiniz var ise. Ve burada diyor ki para akışının yavaş olması beni çok geriyor diyorsunuz sevgili boğalar. Ne yapayım, yapacak bir şeyim yok. Bulunduğunuz evde mi mutsuzsunuz ya da iş yerinde mi mutsuzsunuz? Elim kolum bağlı, sorumluluklarım var diyorsunuz. Ne yapayım? Ayaklarınız bağlı değil ama arkadaşlar kendiniz için bir şeyler yapabilirsiniz. Çünkü geçmişten gelen sıkıntılar var. Şimdiki sıkıntı değil bunlar. Geçmişe dayanan sıkıntılar. Şöyle bir de melek kartlarınıza bakalım. Sizin için kartlarımız ne söyleyecek? Bir soru belirleyin. Kafanızda bir niyet tutun bakalım. Şöyle bir içinizden geçen bir niyeti düşünün. Evet. İlişkiler yeni bir seviyeye taşınıyor diyor sizin için. Sezgilerinize güvenin. Eğer ilişkinizde bir sallantı varsa, evlilik ya da flört aşamasındasınız, konuşuyorsunuz, ne olacağını bilemiyorsunuz. Bu yeni bir seviyeye taşınıyor. Problem varsa çözülmesi gibi. Kendinize ve başkalarına özen gösterin bu ara arkadaşlar. Merhametlisiniz, sevecen ve sabırlısınız. Burada para diyor, para. Para size uzun vadeli planlar yaparsanız kariyerde fırsatları yakalayacaksınız diyor. Kendinizi geliştirecek bir mecra bulun. Sadece yaptığınız iş belki sizi mutlu etmiyor, yetmiyor olabilir. Bir şeyler çaba sarf edebilirsiniz. Kredi almak, borç ödemek, bankalar, muhasebe, vergi, algı, ne diyorsanız bu işlerinizi halledeceksiniz bu ara. Ve Temmuz'un 21'ine kadar da çok çok dikkatli olun finansal konularda ve ani çıkışlar, ani kararlar yapmayın lütfen. Önemli bir başarı elde edeceksiniz. Sadece disiplinli ve irade gücünüzü kullanın. Toplumda tanınma, toplumda bir yerlere gelme, yani bir sıfat kazanma, bir ünvan kazanma olacak arkadaşlar sizin için. Ve burada bağımsız olmak istiyorsunuz. Tecrübeliyim artık ben. Zekiyim de, aklım da var. Ben bir şeyler yapabilirim. Ben birinin yanında çalışmam ya da ben bu işi sevmiyordum zaten bırakırım gibi. Burada tarafsız bir karar vermeniz lazım. İşinize yaramayanlardan kurtulmanız lazım. Ve şöyle söyleyeyim, vefakar, cefakar davranmış olabilirsiniz. Yorulmuş olabilirsiniz birileri için ama en azından işi öğrenmiş olabilirsiniz. Bu da size gelecek yıllarda faydası olacak bir konu tabii ki. Ve burada bir kutlama yapıyorsunuz. Bir düğün gibi, bir doğum haberi gibi, bir hamilelik haberi gibi ve eğlenceli bir döneme giriş yapıyorsunuz sevgili boğalar.
Ve burada bir üzüntü yaşamışsınız. Büyük bir üzüntü yaşadım. Ve iyileşmek için biraz zamana ihtiyacım var. Kendinizi ve başkalarını affetmeyi öğrenin arkadaşlar. Eğer iki kişiyseniz üç kişi olacaksınız Allah nasip ederse. Çoğalacaksınız, büyüyeceksiniz. Belki kariyerde büyümek istiyorsunuz. Niyetinizi siz biliyorsunuz. Belki bir anne olmak ya da baba olmak istiyorsunuz. Bunu tadacaksınız inşallah. Ve burada kararlarınızı dikkatle tartın ve sağlığınızda iyi gelişmeler eğer bir rahatsızlığınız var ise. Ve bir dönemin ya da durumun sonuna geldiniz. Ruhsal bir dönüşüm yaşıyorsunuz şu anda. Hayatınıza harika bir şekilde devam edeceksiniz sevgili boğalar. Sadece sezgilerinizi dinleyin lütfen. Sabırlı olun. Harekete geçmeden önce ne istediğinizi dikkatle değerlendirin. Hayatınıza güzellikler gelecek arkadaşlar. Koruyucu bir melek tepenizde. İnançlısınız, maneviyatınız var, duaların gücüne inanıyorsunuz ve burada sevgili boğalar sizin için her konuda temkinli olmanızı rica ediyorum ve deneyimlerinizin artık olgunluk seviyesine eriştiğini, artık olgunlaştınız. Herkesin bir konuda mutlaka becerisi vardır. O konuda yoğunlaşıp bunu bir meslek haline getirebilirsiniz. Ekmeğinizi kazanabilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımı beğenip abone olursanız, takip ederseniz, zil bildirimlerini açarsanız çok mutlu olurum. Instagram sayfamda falimda ne var alt tireyi takip ederseniz Temmuz ayı içerisinde 5 kişiye özel açılım yapacağım. Sevgili dostlarım, karşılıklı konuşarak falınıza bakacağım. 5 kişiye hediye özel açılım yapacağım inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili boğalar.